Evet, Granny oynuyoruz.
Gel gel gel. Gel.
Benim. I see you.
Ama nasıl açacağım?
Yes. Alırsın alırsın, biraz cesaretli ol. Hayat ona bak da gitmesin başka yere. O kadar da şey olmasın. Ben annem küçükken parka bırakıyordu. Ya da okulun bahçesine.
Oynuyordum.
Ondan sonra kendim eve dönüyordum.
Eve dönüyordum.
Öyleydim ben, öyle büyüdüm.
Beni şey yapıyorlardı. Bırakıyorlardı kreşe. Kreş diyorum pardon. Ne kreşi?
Kerene.
Okula.
Parka. Parka diyorum parka.
Kareni.
Parka.
Vay. Let's play hide and seek.
Ne yaptı abi?
<laughs> Sen öyle git asla.
Beni akşama kadar bakıcı bakıyordu beni, biliyor musun? Anam bakıcı.
Ben tek başıma büyüdüm. Hep tek başımaydım ben.
Hayır, beni bakıcı bakıyordu.
Orada var mı?
Dadı bakıyordu beni, dadı.
Sonra ne oldu?
Aa sana dadı.
Alır dur.
Let's play hide and seek.
Annem bakıyordu, dadı bakıyordu beni.
Ya sen
Yani Canan abla ismi de Canan.
bilmiyorum. Hidayet sen bir şey oynayacak mısın?
Hayır. Yani Rabia ablamların hepsini
Top mu oynayacaksın? Top mu oynayacaksın? Hayat.
Bir tane diksin havaya.
Bunun dediklerini yap. Şu akşam senin maziye uğrayalım da telefon için çözelim seni. Halledeceğim dedim.
Tamam yok kafa kaçarsa.
Sen yap bunun dediklerini, ben senin için çözeceğim.
Hakikaten ben
Let's play. Dik dik dik.
Kime?
Let's play hide and seek.
Ankara kurt baba istiyorum.
İyi.
Kurt baba.
Tamam hadi tek tek tek.
Kime?
Kurt baba.
Ne istersen?
Yumurta. Hangi renk?
Hangi yer?
Mavi?
Hayır, gel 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 gel.
Pembe.
Gel gel, karnımı sokacaksın ya. Öyle istersin.
Pembe.
Tamam. Gel gel gel. Karnımı sokacağım ben.
Ya buraya. Gel dedim.
Sana da karnımı soktu. Beni de sokacağım. Beni sokmak istemiyorum.
Gel buraya.
Cezalar.
Tek tek tek.
Kime?
Kurt baba.
Ne istersin?
Yumurta.
Hangi yer?
Pembe. Hayat şu kamerayı tutar mısın şöyle? Ben eldivenimi giyeyim.
Okey. Bir daha 2 dakika bekle. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Çünkü Arda abinde.
Ben Hayat Ateş. Arda abi.
Hayat Ateş. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Arda Kurtuluş, tık tık tık.
Arda.
Kime?
Merhaba ben Hayat Ateş.
Kurt baba yumurta istiyorum abi.
Var mı? Var var.
Var mı?
Var. Hadi gel, karnını sokacağım ben.
Karnına sok. Tövbe ya.
Bak.
Ah!
Geliyor.
Gel bakayım buraya.
Gel. Gel.
Alabilirsin hayat. Elini uzat. Alamazsan bana söyle. Gel bakayım sen buraya. Elini uzat alırsın. Gel buraya gel. Gel buraya. Aa. Elini uzat. Oradan. Uzat elini alırsın. Of. Bak yapacağını.
Oraya.
Of. Ah. Onu da artık al oradan uzat elini. Elini uzat.
Tamam ben alayım.
Onu al.
Sen bunları kaldırıyorsun.
Gel mi alıyor?
İşte gelirim birazdan. Ben de önce tabletimi babama götüreceğim çünkü işte çalışmıyorlar.
Ha yaptıracaksın. Tamam hadi birazdan gel. Alıyor. Bir yarım saat içinde parkta ol tamam mı? Al topu. Oy Allah'ım. Bir de biz buna diyoruz ki telefon alalım. Al.
Tamam tamam. Ne bileyim ben yapamam.
De, mavi.
Mavi. Hadi kaç.
Gel buraya.
Hidayet top oynayacak mı?
Ne oynayacaksın Hidayet? Tamam oynayalım beraber. Gel buraya. Nereye? Gel buraya gel.
Dur.
Aa. Seni yakalayacağım. Gel buraya. Ha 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 ha.
Bak.
Aa. Bir şey oynamak istiyor musun? Hidoş. Bir şey oynayacak mı Hidoş? Hidoş.
Hayır.
Bugün belirli bir saatte mağaza kapamadan uğrarız tamam mı? Ben saate bakacağım. Sen rahat ol. 7'den önce uğrarız.
Arda ben burada
İyi.
sallanmak istiyorum.
Devam edelim mi oyuna?
Ben sallanamıyorum.
Ben bindireyim seni dur.